Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, Clash of Haydo e, oyun zamanından ben Özkan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar e, yavaş yavaş büyü, büyüyeceğiz. Daha hmm, leg, e, ne? Legon filan şeyler var ya, adını unuttum, söylerim ben size. Onları şey yapacağım arkadaşlar. Onları çekeceğim. Ama bunun içinde mikrofonum yok. Mikrofonumu aldırdım, sipariş ettim. Şu an pazartesi, salı günü falan bilgisayardan çekmeye başlayacağım. Bile açtım. Eski köyüm gitmişti. Gitmiştim onunla. Yani şu köyden büyüktüm yani belki arkadaşlar, size söyleyeyim. Lan nerede o? Heh, bir dakika, burada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Nerede mi? Yani şu köyden büyüktüm. Yani buna bin çekerdim yani. Şu köy, şu köyden büyüktüm. Tabi buna bin çekerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şu an on iki tane ordumuz var. Ee, arkadaşlar size bir tavsiyem var Clash of Clans'ta. Arkadaşlar istiyorsanız bakın, Clash of Clans'ta ne yapmıştım lan ben buraya? Heh. Arkadaşlar Clash of Clans'ta kesinlikle yeni başlayanlara buradan sesleniyorum. Yeni başlayanlar sakın elmasınızı kullanmayın. Elmanız, elmasınızı biriktirin, yani şu yeşil olan. Yeşil olan biriktire, biriktirin ve biriktirdikten sonra direkt hmm, şey yapın. Adını siz söyleyin ya. Bu ne ya, hep şeyi unutuyor. Gidin biriktirin biriktirin. Herhalde yok, bende bin tane diyor. Sizde beş yüz tane olması lazım. beş yüz tane onunla gerisini biriktireceğiz. Aha, klan V S var lan. Aha, bize mi saldırıyor? Mert'e saldırıyorlar, benim kuzenime. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, bununla işte e, size tavsiyem, hiç şey yapmayın. Hmm, elmasınızı harcamayın. Arkadaşlar şu anlık ben e, belediye binasını altıya basmam, şu duvarlara basacağım. Bastım da yani kalmadı. Belediye bina altı istiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bunu belediye bina altıya basmak için de ben şunu yapmam lazım arkadaşlar. Size hemen açıklayayım. Ee, arkadaşlar şunlar şunun gibi olacak. Şunun gibi belediye binası altı isteyecek arkadaşlar. Bakın mesela kaç tane var. Şu zaten toplarımın hepsi belediye bina altı istiyor. Ee, şunun tekini bastım. Ee, altıya. Şunu da basacağım altıya.
Ee, şunlar bir bitsin. Yarın basarım herhalde. Şu kalıyor. Şunu da basacağım. Arkadaşlar bunları altıncı seviye basacağım. Şu an şu üç. Şunlar şu an beşinci seviye. altıncı seviyeden başka basmayacağım. Ve başka da zaten kalmıyor. Nasıl kalmıyor? Bitiyor. Her şey oluyor. Bir ordu kampları var. Ordu kamplarında yani e, gün geçerken yaparım. dört gün. dört günde yaparım lan bunları. Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, şimdi bunu e, şimdi savaşa gideceğiz arkadaşlar aslında uzatmadan. Ve kupa kasıyorum arkadaşlar. Şu dört yüz kaç elmas almayı düşünüyorum. Dur bir dakika, çok önce savaşına toplam. Ee, aynen. Heh, dört yüz elli kupa arkadaşlar şu. dört yüz elli kupa. Az kaldı. <clears throat> Az kaldı. Yani altın lige geçmem lazım. Altın lige. Onun için de şu an kupa kasıyorum. Paralarımız, e, paramız az. Bunu yapacağız. beş dakika var. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar burayı durdurmam lazım. Durdurayım. Ee, beş <clears throat> beş dakika geçsin. Hemen ondan sonra geri devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anlık devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ordu ordumuz oldu. on iki tane dev, iki tane duvar patlatıcı, on beş tane büyücü. Arkadaşlar büyücü çok önemli. Dev de önemli, patlatıcı da önemli. Nasıl önemli arkadaşlar? Büyücüler çok fena hasarı var. Yani bunu size tavsiye ederim büyücüyü. Bir dakika. Bakın herkes büyücü istiyor. Büyücü deprem, büyücü. Yani büyücüleri e, bunu yükselterek, laboratuvarı yükselterek e, şey yapabilirsiniz, basabilirsiniz büyücüleri. Ben şu basayım mı basmayayım mı diye içimde şey var. Ama basmamak istiyorum. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Tamam hadi abi. O ne lan? Arkadaşlar ben de bu videoya girdiğim zaman niye böyle oluyor? Bu tablette kasma biraz oluyor. Ee, geldiği zaman yapacağım da bir dakika, bu dondu arkadaşlar. Bir durdurmam lazım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın, hemen geri giriyoruz. Aman dur, savaş. Aynen, ben buna yanlışlıkla saldırmışım. Kusura bakmayın. Yani benim elimde değil. Hemen bir girelim, öpelim burayı. Ezikmiş ya, sıkıntı değil. Alırız inşallah. Ee, şuna bir gitsin şu biniciler. Binici abimiz. Arkadaşlar devi yanlışlıkla kullandım. Yani ben kullanmadım. Kendisi kullandı. Mal mal. Yani sinir oldum. Bundan Romana bunlar da şey oluyor. Şimdi işime yarıyor benim. Şöyle etrafa saracağım. Ve şu binicilerin tarafına da bir yardım destek gelsin abi. Çok iyi oldu şu an. Binicilerimiz kalmadı ya. Binici kötü oldu. Oo. <laughs> Nasıl bir ses çıkarıyor? Oo. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yirmi beş kupası varmış. Hiç bilmiyorum. <laughs> Evet, sıkıntı olmaz inşallah Allah'ın izniyle. Bu savaşımızı yapalım, bitirelim. Yani elmas da kullanmak istemiyorum. Daha yeni bekleye bekleye bir hal oldum. Lan dedim. Ben bir elmas kullanırım ya, ne olacak dedim. Dedim bir kullanayım dedim. Bir şey olmaz dedim. Tamam dedim. <laughs> Evet arkadaşlar. Abo. Abo. Huu, adam kalmış. Lan yüzleyeceğiz ha burayı. Söyleyeyim. Ya kesin lan oğlum yüzleriz ya. Değil mi arkadaşlar? Kesin yüzleriz. Ya önümüzdeki adamlara bak ya, yüzledik bile. Bitti. Ee, yirmi beş kupa. Çok iyi bir kupa kazandık. Çok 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 iyi. Kafa dönüyor. Bim bim bim. Aha yine döndü. Lan oğlum senin engelli misin? Akıllı mısın? Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz ben şu